Merhaba arkadaşlar, ben Mikeli Kerim arkadaşlar, bugün sizlerle Shadow Fight oynayacağız. Ee, arkadaşlar ancak hmm, Shadow Fight gördüğünüz gibi iki tane, biri Play Store'da yükledi, ee, biri cheat, biri de sade. Biz cheat'e girelim. Ee, cheat daha güzel arkadaşlar. Cheat'te ben e, Lennox'e yendim. Hermit'teyim, Hermit'teyim. Hermit'te çok güzel, çok heyecanlı. Hmm, biraz yüklensin. Ee, Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Biraz bekleyelim. Ee, ki hmm, bence gerçekten çit alanı güzel. Ancak diğeri daha heyecanlı. Ancak onda elimden geleni yapıyorum da kazanamıyorum.
Biliyor musun, seni çamaşır yapacağım üniversitede benim bir arkadaşım var. Bana bir acayip yardım olur Senin arkadaşın.
Elimden geleni yapıyorum. Paraları alamıyorum.
Yemeğine ne demek?
Ee, Ben elimden geldiği kadar para toplayamıyorum.
Yani arkadaşlığını az çok tanıyorum. Hiçbir konuya bilmiyorum.
Bunu yükseltmesi var, kazanması var.
Ya önyargılı olma oğlum, çok var.
Şimdi ben orada iyilediğim, e, hayaletteyim yani bir kılıç serisi.
Yani yanına gitsem tanıştırırım. Ya zaten birazdan başlamam. Hobin ne? Hobin ne? Yani özlemişim. Ben de severim. İyi. İyi ki geldin.
Şimdi böyle bozdu da neyse. Sesi kısıldı. Gördüğünüz gibi Hermit'teyim. Linux yadı, bu da yadı, burada bu geçerli değil. Tamam, oynayalım da. Hmm, hazır. Fight yapalım arkadaşlar. Bakalım hangi rounda kadar gidebileceğiz. Üstelik arkadaşlar burada istediğimizi alabiliyoruz. Parasız yani. Yani
Lütfen ya.
para ödemeden alabiliyoruz. Hop. Lan. Bu elimdekiler de arkadaşlar internetten aldım. Parası. Gördüğünüz gibi Shadow Fight'ı işte para ödemek. Hep para da falan değil. Para ödemeniz gerekmiyor yani. Arkadaşlar gelecek sefer <clears throat> ben bunu olmayanları göstereceğim. O da ben orada, orada da hala hayalde kaldım. Yeni gelmiş bir perfect yaptım. Çok güzel. Şimdi bunu da deneyelim. Vay, bu sanırım onun ikizi. Hop. Lan. Hop. Böyle tekme. Bir tekme. Hop. Hop. Lan. Lan. Oh. Lan ne yapıyorsun? Hoppa. Lan. Gel buraya.
Bakalım. Şimdi arkadaşlar round dörtteyiz. Kaç dakika oldu? Bayağı üç dakika oldu. on iki dakikalık gibi sanırım. Arkadaşlar bu mobilde indirmeye ben internetten baktım. Artık biliyorsunuz. Daha güzel videolar çekeceğim. Eskiden tam diğer modda telefonda kameradan çekiyordum. O zaman görüntü iyi görünmezdi size. Yorumlarda yazardınız ki bu görüntü görünmüyor falan. Ve arkadaşlar yüz like falan gelirse yeni bir Clash of Clans videosu çekeceğim. Ee, eğer gelmezse de artık hiçbir şey. Ee, ancak eğer bir elli like gelirse Shadow Fight'ı cheat olmayanı göstereceğim. Ee, arkadaşlar ben bu şeye de bakacağım. Clash of Clans'ın e, cheat olmanında hmm, onu nasıl yapmışlar ben bilemedim. Ben Android nokta com'dan yüklemiştim işte. Tek yapmanız gereken Android oyunu yüklemek. Bitti. Şimdi arkadaşlar kaçıncı rounddaymışız? yedinci round güzel. Bunu da yenelim güzelce. Hoppa. Arkadaşlar ben çoğu zaman e, yumruk kullanırım. Yumruk güzeldir.
Vaktinde
Yumruk güzeldir. Hop. Lan.
Seni hapseden önce benimle silahla dolaşan
Hopa. Tekme de güzel. Ancak en güzeli yumruk. İşim bitti. Lan. Lan on sekizdi mi lan? Neyse. Hoppa. Lan uf. Round dokuz arkadaşlar, bunu da yenelim. Güzel.
Oyunda ateş
Geliyor. Round ona kadarmış. Arkadaşlar ben sanıyordum round yirmiye kadar varmış diyordum. Ancak ona kadar geçtim. Ondan sonrasını göstermedim. Nasılsa göstermeyecekti herhalde. Hmm. Yendik yani. Arkadaşlar sanırım bu ninjalarda. Ondan fazla ninja yok burada.
Yeni bir bölgeye gidiyorsan
Bazı evet arkadaşlar ondan fazla ninja yok burada.
Önünde son
Yani on tane ninja olduğu için on tane roundumuz var. Keşke arkadaşlar yeni yani ninjalar yapsa.
Ancak arkadaşlar ilerledikçe yeni yeni kahramanlar veriyorlar burada size. Ve arkadaşlar yeni bir anda kadar gidebiliyorsunuz isterseniz. Şimdi ben silahlarını da göstereceğim. altı dakika falan oldu. Lan on dokuzmuş. Hmm, bunu da böyle tamamladık. Helmet'teyiz. Helmet yerindeyiz. Lan ne yaptım? Ay. Buraya gelelim arkadaşlar. Hızlı hızlı bitireceğim. Ee, buradan biraz yüklensin. Evet arkadaşlar bunu aldım. Şimdi bakın bunu ve bunu. Bunu o şeyle bumçıkalı adamla savaşırken aldım. Bunu da bonustan aldım. Parasız arkadaş, bonusu nasıl oynuyorsunuz?
Ah, geldiniz.
Yüklerseniz buraya geliyorsunuz.
Günaydın.
Mesela bu kadarını almak istiyoruz.
Haftadan uzun eşyalarımı almaya gelmiştim.
Buna basıp ok demeye yeterli.
Kusura bakmayın. Yok, sizin almadım.
O zaman yükleniyor. Ancak diğerlerinde paralı diyor. Ee, bu da şeyi oradaki bazı roundlarda almak için bu geri dönüşüm. Bütün paralarınızı geri verebiliyorsunuz.
Hey, kusura bakmayın. Ya çocuk bize bir odayı nerede bıraktık hiç bilmiyorum.
Yani bunu alalım.
Değil
Bunu alalım.
Siz odayı topladınız.
Daha alalım.
Toplarken sizinkileri toplayıverin.
Korkunçluk, korkunçluk.
Hepsi buradalar. Sen şimdi rahat rahat bir kontrol et.
Hmm, iki tane. Hoppa. Bir.
Yok, kontrol etme.
İki. Bu da iki.
Hayır yani bakacağım da ya bir daha gelip gitmek rahatsızlık vermeyeyim diye merak ediyorsun, olur mu?
Tamam. Tamam. Yeter.
Ben seni yalnız bırakayım. Rahat rahat bak.
Hmm, lan ne yaptım?
Eksiğin olursa seslenim o zaman.
Of.
Tamam, seslerim.
Silaha girelim arkadaşlar.
Hadi. Ne olacak?
Silah da çok güzel. Şey, mor silah gördünüz. Buraları geçtim arkadaşlar ben. Bakın bunu da aldım.
Ne güneşin iş çamaşırları.
Hmm, bunu çoğaltabilirim aslında.
Hı.
Bunu giyeceğim ya. Lan ne yaptım?
Tuzlarını bir şeysi. Hı.
Hay huy hey bere.
Peki acaba?
Thanks thanks thanks.
Şey nerede ki?
Tamam lan. Tamam la. Tamam la.
Kılıf nerede ki?
La tamam.
Şuraya koyduydum o şurada.
Defol.
Allah Allah.
Hiç tamam tamam. Tamam. Defol.
Zülfiye Hanım.
Hiç ya.
Zülfiye Hanım.
Basmaya gerek yok. Aa, arkadaşlar ben bunu, bunu alacağım.
Zülfiye Hanım ben bir şey... Aa.
Neredeydi? Evet buradayım.
Oo. Ay sizi olmuş.
Evet gördüğünüz gibi bu kadar arttı. Çok güzel.
Bunlar ne?
Çok güzel olmuş.
Kızlarım beni çok dağıttı kusura bakmayın.
Güzel. Ee, koruma headshot'lı.
Estağfurullah.
Yeniden evet koruma.
İşlemesine bayıldım. Çok güzel. Ha, bak öyle. Çocuğu Zamanlarımın en mutlu hatırası.
Onu da yaptım. Şimdi buradayız. Ee, arkadaşlar bu da çok güzel aslında.
Bir hikayesi var mı?
Jump getiriyor. Ancak benim favorim bu.
Anlatmak istersen tabii.
Bir de bu.
Yani öyle önemli bir şey değil ama.
Ee, bunu ben almadım. Bu gereksiz. Bu da gereksiz. Ancak bu ninja kılıcını ben denemek istiyorum.
Ya.
Hmm, thanks, tamam.
Sen biliyorsun bizim oraları.
Vay.
Benim ailem bir köy yangınında yok oldu. İşte bunu işleyen nene beni oralarda buldu. Evine götürdü. Onun bir torunu vardı.
Hmm, çok güzel.
Hasta bir oğlan hep yatardı.
Ee, arkadaşlar burada videoyu bir hmm, bitirelim isterseniz.
Nene bütün gün ona bakardı, evin işini yapardı. Allah seni inandırsın.
Ee, arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle de lütfen arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benden bir kere bile bir bardak su istemedi. Bana hep derdi ki Pelin canım, senden tek isteğim kendi yolunu kendin çiz.
Belli bir yüz like bekliyorum, elli like bekliyorum arkadaşlar.
Bana bütün tabiatı öğretti.
yüz like gelirse hem Shadow Fight'ın e, chit olmayanını da göstereceğim arkadaşlar.
Sonra bir gün oturttu halı tezgahın önüne, halı dokumayı öğretti.
Hem de Clash of Clans'ı göstereceğim.
Yani maharet onda bende değil.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.